10 maddede işsizlik. Değerli dostlar, bugün sizlerle 10 maddede açıklanan işsizlik rakamlarına ilişkin Sol Parti'nin değerlendirmelerini paylaşacağım. Bir, açıklanan işsizlik oranı %13.4. Bunun doğru olmadığını herkes biliyor. Buna hiç inanan yok. Ama sizlere konuşmamın ilerleyen bölümünde nasıl gerçek işsizliğin %40 olduğunu açıklayacağım. İkinci maddemiz, normal olarak demografik trendlerden tahmin edileceği gibi çalışacak yaştaki nüfus 1.099.000 artmış. Ama iş gücüne dahil olan yurttaşlarımızın sayısı 2.134.000 azalmış. Böylelikle iş gücüne dahil olmayan yurttaşlarımız 3.234.000'e kadar artış göstermiş. Peki böyle bir durum niye ortaya çıkar? Niye insanlar çalışma isteği göstermez? Belli ki yurttaşlarımız çok umutsuzlar, gelecekten güvensizler, bir iş bulacaklarına dair hiçbir beklentileri kalmamış. Bu başka coğrafyalarda da belki rastlanan bir durum. Ama Türkiye özelinde eğer siz bir tarikat, cemaat mensubu değilseniz, AKP, MHP yandaşlık ilişkileri içerisinde Cumhuriyet blokuna dahil değilseniz belli ki iş bulma şansınız daha düşük olacak ve bu ilişkiler dışındaki vatandaşlarımız iş bulma umudunu yitirdiği için iş aramaktan bile geri duruyor. Üçüncü maddemiz, çalışma yaşındaki her 100 kişiden ancak 49'u çalışmak istiyor. Yani yarısı bile halkımızın çalışmak istemiyor. Bunun üzerine işsizlik rakamını düştüğümüz zaman her 100 kişiden 42.4'ünün istihdamda olduğunu görüyoruz. Dördüncü maddemiz, 100 kişiden 42 kişinin çalıştığı yolundaki istatistik bile aslında abartılı. Neden? Çünkü istihdamdakilerin sayısı 26.531.000 olarak görülüyor. Halbuki kısa çalışma programı dahilinde 3.579.000, nakdi ücret desteği alan ise 1.901.000 çalışan var. Bunları 26 milyondan çıkarttığımız zaman Türkiye'de fiilen 21 milyon 50 bin kişinin çalıştığını görüyoruz ki her 100 kişiden ancak 33.6'sı, diğer bir ifadeyle her 3 kişiden ancak biri fiilen çalışıyor. Beşinci maddemiz 4 milyon 575 bin yurttaşımız ise iş aramadığı halde çalışmaya hazır olduğunu beyan ediyor. Diğer bir ifadeyle 35 milyon 208 bin çalışmaya hazır kişi var. Bunların ancak 21 milyon 51 bini mesai yapıyor. Diğer bir ifadeyle fiilen 100 kişinin 40'ı işsiz, 60'ı çalışıyor. Türkiye'deki işsizlik oranı %40. Altıncı maddemiz, gençlere geldiğimiz zaman durumun daha da vahim olduğunu görüyoruz. Gençler arasında işsizlik oranı %26.1, 100 gençten ancak 28.2'si. Diğer bir ifadeyle 4 gençten ancak biri çalışıyor. Yedinci madde, genç kadınlarda işsizlik oranı yüksek, %31.1'i buluyor. Diğer bir ifadeyle her 100 genç kadından ancak 18.3'ü. Diğer bir ifadeyle 6 genç kadından sadece bir tanesi çalışma olanağı buluyor. Sekizinci maddemiz, dünyada da yakından izlenen bir göstergede ne bir işte ne de eğitimde bulunan gençlerin oranı. Türkiye bütün OECD ülkeleri arasında en yüksek ne istihdamda ne de eğitimde oranına sahip. %29 oranında bu. Bu kadınlarda ise %33.6'yı buluyor. Diğer bir ifadeyle bu gençler ne kendilerine bir iş bulabiliyorlar ne de gelecek umutlarını yeşertebilmek, bilgilerini, becerilerini arttırabilmek için eğitim süreçlerinin içinde. Dokuzuncu maddemiz, işsizlik ödeneğinden yararlananların sayısı 811 bin olarak veriliyor. Halbuki TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamı 4 milyon.
Diğer bir ifadeyle kamunun işsizlik desteğinden sahip yararlanan işsizlerin oranı %20'yi bile bulmuyor. 10. maddemiz sosyal koruma kalkanından şu ana kadar 33.8 milyar liralık destek verildiği ifade ediliyor. Bu ilk anda çok küçük bir rakam gibi görünmüyor. Ama Türkiye'nin en son açıklanan verilere göre gayri safi yurt içi hasılası 4482 milyar lira. Diğer bir ifadeyle koruma kalkanı bunun ancak %0.75'ini oluşturuyor ki Türkiye G20 ülkeleri arasında 20 ülkenin 20.si sırasında bulunuyor. En azından nakit ücret desteğini ki bu <clears throat> bir ayda 1569 lira civarında, bunun asgari ücret düzeyine yükseltilmesi, 1000 liralık aile desteğinin sürekli hale getirilmesi, asgari ücret ve temel gıdanın vergi dışı bırakılması bu pandemi ortamında yaşanan sosyal sorunları, gittikçe ağırlaşan işsizlik sorununu bir parça hafifletecek. Ama son olarak şunu vurgulamak gerekiyor. Eğer pandemi olmasaydı da, hatta ekonominin büyüdüğü yıllarda dahi Türkiye'nin çok büyük bir işsizlik sorunu vardı. AKP hükümetleri iktidara geldiğinden beri işsizlik sorununu çözemedi. Bundan sonra da çözecek gibi görünmüyor.